Evet arkadaşlar, Murat Caliskan Video'da kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akvaryumun son durumunu göstereceğim. Bayağı bir değişiklikler yaptım. Ciklete geçtim. Ve bu arada tabii ki de yavru şu an var. Onun takibini yapacağız. Gün gün. Şimdi şöyle şuradan başlayayım. Sarı prenses beyaz gördüğünüz gibi. Bunlarda iki tane çiftimiz var. Mısır cikleti. Burada bir Jack Dempsey'imiz tabii ki vazgeçilmezimiz. Yavrumuz burada. Bu dişi. Boğazından anlaşılır zaten. Ağzında yavru var. Daha önce aldım ben bundan yavru. Hatta kuluçka makinemde bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey çizdim. Yavru balık takibi birinci gün, ikinci gün diye. Siz de bunu yapabilirsiniz. Gerçekten işe yarıyor. İşinizi görecek yani. Biraz zaman geçsin. Daha sonra kusturup kuluçka makinesine alacağım. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.